Şimdi başlıyorum abi.
Şimdi, şimdi Bravo altıya bağladım hadi.
Hadi bakalım. Şimdi gelsinler hadi. Tamam.
Trap'imiz yok. Sol temiz, sağda temiz. Direkt sağa bak abi aynı.
Tamam. Bu sefer ben de abi. Biraz sakin ol. Temiz ilerliyor.
Soluna bakıyorum bir. Hmm. Arkandayım. O budur. Aşağıda var.
Burada gördüm. Düştü.
Düştü.
Kapı kapalı. Sola bakacağım.
Sen sola al abi. Beşliyorum bir.
Suspect eliminated.
Devam abi.
Kapı kapalı.
Var mı biri?
Temiz.
Sol merdiven var ya abi. Merdivende birisi var silahlı. Ee, bize bak.
Tamam.
Ya bize bakmıyor da diğer tarafa doğru bakıyor. Önüne doğru bakıyor. Trap'imiz yok. Kapıyı açıyorum sana. Çaprazdan çık vur direkt. Kilitli. Solda. Gitmiş mi? Gitmiş herhalde.
Yok.
Yukarıda herhalde ya.
Geliyor.
Ha, merdiven.
Düştü.
Çok güzel. İlk yukarıya alalım abi gel.
Tamam. Arkandayım.
Contact down.
Temiz.
Bu malın silahı kim bilir nereye düştü ya.
<laughs> Rap yok.
Merdivene aç.
Açıyorum abi direkt. Oo. Yedin mi?
Yo, iki kişi işte
Güzel. İyi.
indi.
Buraya bakıyorum da. Temiz.
Threat neutralized.
Temiz.
Suspect neutralized.
Alıyorum bunları.
Got that piece bagged.
Rap var mı?
Yok. Temiz.
Tamam, üst temiz. Altta büyük ihtimal arkada biri olabilir.
Bunun silahını nereye düştü ki ya?
Silah bir yere uçmuştur da imkanı yok.
Aşağıda görünmedim. Neyse.
O temiz. Kimse yok. Trap'imiz yok.
Temiz.
Trap yok. Temiz abi burası. Açıyorum sana direkt.
Aç. Evet.
Gözükmüyor abi de. Sağ çaprazıma bak direkt.
Kimseye göre
Hop.
köşedeymiş, aldım bunu.
Vardı değil mi?
Şuradaymış, şunun aşağıdaymış gibi.
Bunu alıyorum ben.
Threat eliminated.
Orası temiz abi herhalde değil mi?
Temiz.
Tamam, geliyorum yanına.
Kapıyı beşlemiştim zaten.
Hmm, beşli orası.
Tamam.
Orada biri var mı ya?
Görünen yok.
Tamam, oradan indiriyorlar hep. Önümüz temiz abi. Trenimiz yok. Sağ taraf temiz. Açıyorum sana kapıyı.
Sağda mi?
Hop. Düştü mü?
Düşmedi. Sağda. Minibüsün
İleride, ileride biri var. Sola bakıyorum bir. Solum temiz.
sağdakine.
Şurada biri var.
Ha. Bakta kalmış lan o.
Hop.
Ha şimdi öldü.
Abi şu van var ya, şu arabada çaprazda biri var.
Şimdi içindeyken vurur.
Sana doğru geliyor herhalde. Sol kapıya dikkat et. Şu silahı aldım şunu.
Neutralized.
Beşliyorum oraları. Geliyorum abi dur.
Kapıyı tutuyorum.
Burada yok şu an.
İlerle abi, geldim. Görünürde yok da kapı arkası yüzde yüz var ya. Geldi o.
Patlatabiliriz.
Hayret gelmemiş. Allah. Temiz abi şu an.
<clears throat> Su daha sakat vallahi.
Açıyorum.
Tuzak yok. Tamam sen kimse yok dediğinde kesin şuradan içeri girdi bu ibne.
Suspect neutralized.
Ama orada gözükmüyordu aslında. Bakıyorum soluna. Temiz gibi abi.
Adamı raporladın değil mi?
Şimdi rapor aldım. Aldım aldım.
Tamam.
Contact down.
Oğlum bir dakika, şey var mı? Tamam.
Eliminate.
Burada iki kişi vurmuşsun lan.
Ha, o camın arkasında gözüktü onlar ya.
Arms outstretched!
Aldım bunu da.
Kapı kapalı. Burada da biri yüksek ihtimalle oluyor da.
Şarjör. Şarjörüm var değil mi abi? Kontrol et bir.
Değiştirdim.
Bir tane şey atıyorum.
Buraya giriyor değil mi?
Hop.
Oo. İçeride adam var. Vuramadı da.
Stinger atıyorum. Aa, bana vuruyor.
Sağda mı solda mı?
Sağ. Tamam, çok güzel.
Tamam.
Oo. Ya abi şu çaprazda küçük kulübe gibi yer var ya. Tam orada duruyor. Oraya bir cross koy, oraya doğru açıyorum sana.
Tamam.
Gördün mü?
Durmuyor lan. Göremiyor musun? Ha gördüm. Aşağı inmiş oğlum.
Tamam.
Oh.
Çek.
Sağda sağda.
Tamam, çekiyorum, bekle. Koşuyor.
Dur flash atayım mı?
İndirdim.
Orada köşeye gel.
Gidiyor bebe. Düştü. Düştü düştü. Düştü düştü. Şarjör attım be. Tamamdır.
Sağa yanlış yapmış.
Solda var mı? Yok. Bebeleri alalım mı?
Sağ temiz.
Nerede? Hop.
Ev kulübede kulübede. Kulübede.
Hop.
İkinci çıktı. Düştü o.
Anam. Düştü.
Oo helal olsun. Güzel.
Şu merdivene bakacağım da bir. Solum temiz abi.
Var. Kulübe dolu.
Tamam. Dur şuraya bakıyorum.
Flash atıyorum.
Kapı temiz. At abi.
Kapı kilitli ya.
Vur abi direkt.
Diğer kapıdan çıkmış ya.
Hmm.
Nereye gitti lan bu?
Koştu mu? Nereye koştu? Tam temiz orası şu an.
Nereye gitti lan?
Suspect
Sağdan ses geliyor. Sağda sağda. Benim burada, benim burada.
Oo.
Contact neutralized.
Bıçak vardı elinde.
Abi.
Suspect neutralized.
Buranın arkası var. Hı? Yok.
Bunları aldık. Paket.
Contact down.
Raporlamalı kaçırmayalım şimdi aynen. Tamam.
Ne alıyorum ben? Mermi ne durumda? Şarjör. Yarımdan az şu anda. Yavaş gelirim. Pistol çektim.
Tamam. Sol temiz görünüyor.
Hop.
Yukarıda.
Gördüm onu ya. Silah namlusunu gördüm onu. Aşağı mı indi o?
Sağ geldi. Aşağı indi. Sağda biri daha var. Varillerin arkasında.
İndi abi.
Contact neutralized.
Şu pompalıyı aldım. Şarjör atacağım. <laughs> Mermiyi bitirdi ya. Vallahi son mermi. Attım.
Hop.
Hop.
Kapı açıldı. Düştü.
Threat neutralized.
Ama benim bacağı da götürdü düşerken.
Abi onu alabilir misin silahını bir? Ben bakayım etrafa.
Alıyorum. Tamam.
Şu araya bakıyorum bir. Tamam, sağım temiz. Buradan çıkmış inmişler bak.
Ben ilerliyorum zaten.
İlerle abi.
Ben de tam şeyinden ilerliyorum. Karşısına.
Contact neutralized. Hands up!
Oraya al abi.
Şunu açacağım.
Tamam.
Aç lan aç.
Get down and show me your hands!
Kargo tamam.
Niye peek yapıyor? Open yapmıyor. Tersi de kapı tekmeleyen bir biz varızdır ha.
<laughs> Millet dışarı doğru açar. Uğur abi tekme atar.
Kapı yani inanılmaz bir şekilde
Burası temiz. Şu sağa bakıyorum be.
köşeyi de
Temiz. Oradan mı çıkacaksın sen?
Yo, gel beraber çık. Nereden çıkalım?
Şey, e, devam et abi oradan aynen. Yok, şey, şey diğer taraf. Sırtında, sırtını dön, sırtını dön. Heh, orası. Kapının arkasında bir abimiz var. Tam bir at hırsızı.
Atlatalım.
Patladı abi direkt.
Atla değil mi?
Hı, patla patla.
Tamam sikim çok parladı. Öldü.
Girdim direkt.
Threat neutralized.
Burası senin gezdiğin yer mi?
Aynen.
Sağ taraf.
Buraya bakıyorum bir. Bravo, temiz. Gidebiliriz.
İlerle.
Aman abi sağa dikkat. Eğer injure'ladıysan ben çıkıyorum önden yavaştan.
Evet. İnjurlandı.
Threat eliminated.
Oo.
Düştü.
Suspect eliminated.
Şu araya bakıyorum bir.
Tamam.
Ya, var mı biri? Yok gibi de. Yok şu an. Ne?
Bacak gitti mi?
Ha, sağ bacak injury'ymiş. Kapattım şeyi, göstergeyi de. Temiz abi. Şimdi şarjörde kaçım? Bir şarjör fullüm var. Bir şarjörüm daha var. Öyle gideceğiz bakalım.
Bende daha benzer durum.
Önüm temiz. Temiz abi. Oo. İki kişi bize cross şu an. Buraya bir C dört gider abi. Hemen yapıştır bir C iki.
Saniye.
Daha ben şöyle geçsem de iyi olur. Aynen.
Hazır.
Hazır abi. İşte abi.
İkisi de uçmuş. Sağ temiz görünüyor.
Sol kapı açık. Çık abi sen direkt. Sağa baktım.
Kapı bende.
Düştü.
Kapıyı kapatıyorum.
Tamam, şu kapıya bakıyorum. Büyük ihtimal buradan çıktılar da. Bu oda temiz abi. Önü temiz.
Açık yer temiz mi?
Temiz temiz.
Threat neutralized.
Bunun arkasında biri oluyor genelde.
Aynen. Tamam, bir şarjörüm daha gitti. Tamam. Şuraya beş atıyorum tekrardan. Şu demir kapı kapalı dursun.
Hı hı.
Gel abi.
Gel.
Solumuz temiz. Trap'imiz yok. Sağ taraf temiz gözüküyor gibi. Oradan açabilir misin abi?
Tamam. Açıyorum.
Çıktım. Temiz ilerledim. Bak abi oradan. Sağ temiz mi?
Zaten kapı kapalı.
Soluna bakıyorum. Temiz.
Temiz, evet.
Tam senin çaprazında abi. Ee, trap'imiz yok. Sağ taraf temiz. Aralıyorum hafiften. Cross koy abi. Açıyorum. üç, iki, bir. Görüyor musun?
Göremiyorum. Dur bakayım.
Hafif sol. Orada. Var mı?
Şimdi görüyorum. Düştü.
Şarjöre baktım. Dur şu şarjörü atayım. İlerliyorum.
Suspect neutralized.
Solumuz temiz. Hop.
Ha. Of. Tam var ya gece görüşünü takıyordum.
Suspect eliminated.
İyi kurtardın kendini.
Hmm, sesi aldım da orada. Abi şöyle yapalım. Oraya hiç girme. İlk şu sağdaki oda var ya. Şuradan biri çıkıyor vuruyor bize her zaman. Şurayı bir alalım.
Hemen halledelim abi.
Evet burada birisi var zaten. Demirlerin arkasında sağ tarafta. Trap yok. Çıktım. Tam açıyorum abi. Şu demir var ya. Uzaktaki demirde.
Amaç bakalım. Gördüm.
Gördün mü?
Düştü.
Alıyorum onu. Tamam güzel.
Suspect neutralized. Chem light deployed.
Devam.
Okey.
Şimdi şuradan gidelim. Trap yok. Solumuz temiz. Sağ tarafta temiz gözüküyor abi.
Okey.
Sol temiz.
Temiz. Camlardan biri abi.
Hop burada bir ağımız var.
İndir abi.
Şu.
Burada da var.
Bu da düştü. Hop. Heh.
Burada bir tane düştü.
Bunları paketliyorum ben.
Contact neutralized.
O da
Suspect neutralized.
öyle artık ya. Adamda kat power var ya. Abi herhalde temizledik dışarıdan ama bir bakalım.
Alıyorum onu da.
Threat neutralized. Light stick out.
Temiz mi? Buraları tamam. Burası temiz abi.
Hı, onu vurdum.
Silah. Hı, şuradan.
Tamam. iki yüz öyle. Güzel. Double'lara gidelim.
Buraları aldık zaten, tamam. Yavaş.
Bacak gitmiş. Trap var mı?
Trap yok.
Açtım.
Merdiven.
Merdiven dikkat et abi.
Temiz.
İlerliyorum.
Hop. Güzel.
Contact neutralized.
Temiz.
Hands up now!
Temiz. Güzel. Şarjör kontrolü. Şunu da attım. İkinci şarjör yerde. Bu da full.
Güzel.
Aradan açtım abi. Trap yok. Hafif aralıyorum sana, uzaktan cross'unu koy.
Tamam.
Var mı biri? Görüyor musun?
Görünürde yok. Aç. İlerliyorum. Kalkanla çıkacağım. Bir saniye abi. Canımız az, ikimizin de risk atmayacağım. Sola bakacağım ben.
Ha.
Sol kapı açık. Burayı da kapat.
Şuraya araya bak. Düştü.
Suspect neutralized.
Burayı kapattım abi.
Biri daha gitti.
Threat neutralized.
Sağdasın değil mi sen?
Hı hı.
Double door kapı.
Bebeğin silahı nereye gitti ya? Allah, bunun ne işi var oğlum orada?
Güzel.
Ha, güzel. Şöyle yapalım. Benim şey bitti. Veç yok abi. Var, sende var mı? Yok değil mi?
Yok yok, bende hiç yok. Ne yapalım?
O zaman ya buradan girelim ya girersek riske atarız ya da şuradan gireceğiz, tek taraf aynı.
Vallahi diğer taraftan tek taraf girelim. Ben önden bir kalkanla girip bakayım.
Tamam.
Sen benim arkamdan bir stinger atarsın duruma göre.
Trap yok. Sağın temiz abi. Solun da temiz şu an. Dur.
Tamam aç.
Bakayım. Tam temiz.
Uzak dur. Giriyorum.
Stinger atıyorum bir tane.
İleri doğru at. İlerliyorum. Ses yok.
Sağ tarafa dikkat. İleride kapı açık.
Arkandayım hafiften.
Sağa giriyorum abi.
Sağ açık mı?
Açık giriyorum. Kapı kapalı.
Tamam. Şu uzaktaki şeye bakıyorum.
Dikkat.
Düştü.
Geleyim mi yanına?
Ve şu an temiz abi. Sağda var kapıda. Sağ demirde. Şurada. İleride.
Çıkınca var.
Aynen. Bir şu kargo şey, kutulara bakıyorum. Burası temiz.
Yalnız o şey de olabilir. İç, iç içe iki kişi var orada. Birisi rehine olabilir onların.
Bir stinger atıyorum o zaman.
Tamam. Flash atabilirim istiyorsan. Tamam rehine.
Atıp salladım.
Tamam. Uf, iç içeler hala.
Bir abi yavaştan. Stunladım.
İnşallah. Stunladım da iç içeler. İkisi de teslim oldu.
Tamam.
Çok sıkıntı. Kapı da açık. Anasını sikeyim. Ne yapacağız?
Sen cross koy abi kafalarına.
Ben de. Adamı al önce. Alabiliyorsan eğer. Tamam. İkisi de sivil o zaman. Kaos bitti zaten.
Bitti mi? O güzel.
Kaos bitti.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Suspect neutralized.
İkisi de cross'u var ya.
Threat neutralized.
İyi aldın onları ya. Riskliydi.
Hmm. Bunlarda var mı bir şey? Güzel. Ha, silahlarımız nereye gitti abi?
Drop your light stick.
Silahlar uçmuş bir yere.
Ben de onları alayım.
You have the right to remain silent.
Ha, biri burada.
I know you've been through a lot, but I've got to do this. It's my job.
T O C to element. Copy entry team notifying trailers.
Civilian is secure and ready.
Tamam.
Güzel güzel.
T O C reporting.
Arkadaki silahları
Roger that.
Neutralized.
Trailers incoming. Proceed with caution.
aldık mı? Almadık herhalde onlar değil mi?
Bunları aldım.
Giriştekileri alayım.
T O C to entry team. Affirmative, entry team.
Güzel.
Şey kalmadı ki.
Bir herhalde bir silahın biri uçtu ya. İlk başta onu almamıştık.
Aa, evet.
Herhalde o var. Ver abi page up.
Verdim abi.
T O C to high ground.
Güzel oldu ama.
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Bunu fixlemeleri güzel olmuş. Çok zevkli geçti bak.
Aynen.
Baksana kırk tane suspect var abi.
O kadar vurduk mu ya?
Ha. Ki C bile iyi yani. Sadece bu şeyleri yapsaydık. Ee, raporlamayı unutmuşuz.
Al.
Da iyi yani, gayet güzel.